Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte keçeden çanta yapıyoruz.
Nil sonunda o çok sevdiği dikme işlemini gerçekleştirecek arkadaşlar. Bu kadar mı meraklı olur bir insan dikmeye, dikiş yapmaya Allah'ım.
Evet, ben dikmeyi seviyorum ama dikemiyorum arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olacağım.
Evet, umarım öğrenebileceksin. Denemeye hazır mıyız Nilciğim?
Evet ama arkadaşlar bence gözlüksüz daha güzel <laughs> olur.
Arkadaşlar bu hazır bir dikim seti. Bütün parçaları içinde keçeden bir çantanın parçaları. İğnesi de var. İpliğimizi de gösterelim Nilciğim. İpliğimizi takacağız ve yavaş yavaş Nil dikmeyi deneyecek. Bakalım başarabilecek mi?
Evet arkadaşlar, başka modelleri de var, şöyle göstereyim.
Evet, arkasını çevirelim Nilciğim. İşlem basamakları var arkasında da. Hangi sırayla gideceğimiz burada var.
Ama biz bu modelden almadık.
Evet, şimdi yavaşça başlıyoruz. İpliğimizi iğnemize takalım. Yapabilecek misin Nil?
Bilmem, bu çok zor bir aşama. <laughs>
Evet, en başlangıcı için zor bir aşama dedi Nil. Bakalım nasıl devam edeceğiz.
Açayım şöyle. Yeter mi sence bu ip?
Önce ucunu bulmamız gerekiyor.
Şöyle buldum. Ama o birazcık daha varmış.
Evet, iğneye geçirelim. Sen önce iğneden geçirmeye çalış ucunu. Ayarlarız ipi.
Bir şey oldu şöyle. Dur bir saniye. Heh, açtım.
Evet, hadi bakalım geçirebilecek miyiz?
Ucu buldum. Çok zor bulunuyor ucu. Şimdi
Sizce bu çanta biter mi arkadaşlar? Nil hala ipin ucunu bulamıyor.
buldum.
Wow, çok başarılı. İğnemiz zaten plastik dikim iğnesi. Her yaştaki çocuk için gayet rahat kullanımı.
Batıp da acıtmıyor.
Evet, kesinlikle acıtmıyor. Şimdi işlem basamaklarına bakarak nereden başlayacağımızı bulalım. Arkadaşlar ipliğimizi iğnemizden geçirdik. Ucuna düğümümüzü attık kaçmasın diye.
Evet.
Biz ön kısmından başlıyoruz yapmaya. Çerçeve işlemine çünkü benim çok yardım etmem gerekecek Nil'e. Biz önce montajları yapalım.
Evet.
Saçından başlayalım mı Nil'cim?
Olur.
Zaten delikler karşılıklı olarak denk geldikten sonra...
Ama geçmesi zor oluyor.
Evet, birazcık zorlanacaksın artık. Evet, çekiyoruz sonuna kadar. Çek, önce çek, önce çek, ipi bitir. Sonuna kadar gel, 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 gel. Şimdi sıradaki, tamam oradan devam etme. Sıradaki delikten içeriye giriyoruz.
Buradan mı?
Evet, hemen sıradakinden. Kolaymış aslında değil mi Nil'cim?
Yani zor değil.
Şimdi aşağıdan, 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 hayır.
Ha, buradan.
Altından, evet. Bir alttan bir üstten bütün sıradaki delikleri kaçırmıyoruz.
Bir saniye.
Evet, inanmıyorum Nil ilk defa gerçek bir dikiş yapıyor. Ben ne zaman dikiş yapsam hemen bir iğne iplik kapardı yanımda. Bu defa gerçek bir şey dikiyor.
Evet.
Nasıl Nil'cim? Kolay değil mi? Daha kolayını bulamayız Nil, kusura bakma.
Bulursun sen <laughs> bulursun.
Bulamayız, bulamayız. <laughs> Evet, Nil dikmeye devam ediyor arkadaşlar. Ondan sonra gözler. Aa!
Ben sana dedim çıkar dedim Ama ya.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar bayağı 40 yıllık dikiş dikiyor gibi şu anda Nil. Maşallah diyorum Nilcim. Tebrik ederim seni.
<laughs> Teşekkürler ama bence bu biraz sürecek.
Evet, biraz uzun sürebilir.
Şimdi üstten mi alttan mı?
Şimdi üstteyiz, alta geçiyoruz. Evet, sırası önemli.
Ay. Arkadaşlar annem dediği gibi bir üstten bir alttan geçiyoruz.
Evet, daha sonra çiçeklere geçeriz. Onları monte ederiz. Gözlük göz. Esas çerçeve kısmı biraz uğraştırabilir. O yüzden oradan Nil'e ben yardım edeceğim. Ve sonra çok tatlı bir çantamız olacak.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar siz bundan alırsanız bence daha kolay bir yöntem de deneyin. Çünkü böyle farklı modelleri daha şık olabilir. Mesela bu böyle güzel tatlı duruyor. Her modelinden.
Evet, o da çok tatlı. Her modeli çok şirin bence.
Evet. Ama bunu ben bilmiyordum annemin alacağını ve böyle bir video çekeceğim.
Evet, sürpriz yaptım Nil'e çünkü çok seviyor el işlerini.
Alttan mı yapıyorsun?
Evet, alttan devam ediyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar Nil gayet iyi gidiyor. Bu işi artık çözdü. Hiç alttan mı üstten mi diye de sormuyor bana.
Evet.
Dikiyor, geçiyor bakalım. Evet, üst kısmını bitirdik. Şimdi çiçeklerimizi ilave edeceğiz.
Evet ama
Zaten hepsinin yerleri belli. 2 tane delikleri var.
evet.
Saçında da ikişer delik var çiçekleri monte etmek için.
Bir de şuraya kadar dikeceğiz.
Evet, oraya kadar dikeceğiz. Oradan sonrası çerçeve kısmı için. Kulakları bitirince bırakıyoruz, çiçeklere geçiyoruz.
Arkadaşlar bir de ben şöyle bir şey sanmıştım. Burada önce bir de var diye sanmıştım ama değilmiş. Dikilliğini şimdi gördüm.
<laughs> Nilcim, burada ipi hiç koparmayalım. Hemen sen çiçeklerin deliğine geç.
Tamam.
Önce büyük keçeden geçiriyoruz.
Bir saniye.
Yok, koymana gerek yok. Sen iğneyi geçir, ben sana anlatacağım nasıl yapacağını. Bir tane delikten geçir. Evet, çıkar onu tamamen.
Geçiriyorum. Çıkarttım.
Evet, sonra çiçeğinkinden geçiriyoruz. Bir deliğinden.
Bu değil.
Evet, onu da tamamen geçir, yerine yerleştir. Sonra diğer üstünün düğmesini alalım. Hayır, hayır, önce düğmeyi al. Küçük düğmesi var ya masanın üstünde. Onu da bir deliğinden geçir. Evet, şimdi diğer deliklerinden geçiriyoruz. Boş olanlarından tekrardan. Hepsinden aynı anda geçirmek zorunda değilsin. Tek tek geçirebilirsin yine. Daha kolay olur. Geçir ondan. İğneyi çıkar kızım düğmeden geçirdikten sonra. Çıkar iğneyi. Evet. Tamam. Şimdi çiçekten geçir.
En sonunda tekrardan saçtan geçirelim. Hop. <laughs>
Ama bir şey söyle.
Evet, çekelim bakalım iğnemizi. Yine ipimizi çekelim, ipimizin katını. Hayır, iğne tarafından. Evet, oldu mu Nil? Nil, çevir bakayım önümüze. Evet, şimdi diğerine devam edelim.
Ama
Arkadaşlar çiçekleri bitirdik. Ben de birazcık yardım ettim Nil'e küçük parçaları olunca.
evet.
Şimdi gözlere geçiyoruz. Gözleri nasıl takacağız Nilciğim?
Deliklerinden geçireceğiz gene çiçek.
Evet, yine arkadan hemen gözlerin deliğini bulalım. Başın arkasından.
Anne şöyle bir şey yapabilir miyim?
Ay çok tatlı oldun. <laughs>
Gözlük takmasak mı acaba? Bu benim mi olsa?
O gözlüğü sen mi kullanacaksın?
Evet.
<laughs> Tamam, hadi o zaman gözlerimizi yerleştirelim.
<laughs>
Aşağıdan aşağıdan arkadan yapıyoruz ya başlangıçları. Evet, alabilirsin gözleri üstünden.
Alayım o zaman.
Zaten düştüler. Evet, göz deliklerinden başlayalım.
Buradan geçiyorum.
Ve kat kat bütün keçeleri tekrardan çiçeği yaptığımız gibi uygulayacağız.
Hoppa.
Evet, gözün bütün parçalarını geçirdi Nil. Şimdi yavaşça çekiyoruz hepsinin yerine oturması için.
Evet. Hoppa.
Arkadaşlar aslında çok zevkli. Zaten dikişi de çok kolay değil mi Nilciğim? Çok rahat.
Evet. Hemen diktim neredeyse.
Ve kendi çantanızı kendiniz yapabileceksiniz. Şimdi alt taraftan diğer gözün yerine geçelim ve bitirelim.
Evet. Hem arkadaşlar bu daha uygun bir fiyatta olduğu için hem kendiniz çanta almak zorunda kalmazsınız hem de kendiniz için.
Hem pratik hem de herkesin uygulayabileceği, rahatlıkla alabileceği bir ürün.
Evet.
Bu tarz şeyler seçebilirsiniz.
Hem de evde bir uğraşınız olur en azından.
Tabii ki, tabii ki evet.
Annem evde hep çanta yapıyor zaten.
Evet, yeni uğraşımız çanta yapmak. Çok eğlenceli çünkü.
<laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar çok güzel oldu. Ön montajını yaptık. Şimdi sıra geldi arka bölgesine. Arkadaşlar bunu bu şekilde takıyoruz alt bölgesine. Sonrasında bunu da taktığımız şu şekilde göstereyim size. Böyle kalacak. Ve bu da sap kısmımız. Böyle tutacağız.
Evet, biz parçaların hepsini birleştirdikten sonra size çantanın son halini göstereceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar çok tatlı bir çantamız oldu. Hem anne LOL'e benzemedi mi?
Gerçekten çok şirin oldu arkadaşlar. Evet, Lola'ya benzedi.
Arkadaşlar içine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Kolonyamı koyuyorum, dudak kremimi koyuyorum, telefonumu koyuyorum.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir çanta oldu. Siz de lütfen evde böyle etkinlikler yapın kendinize. Hem güzel vakit geçirin, hem el beceriniz genişlesin, güzelleşsin. Şahane oldu Nilciğim. Teşekkür ediyorum. Senin ve benim elimize sağlık Nilciğim.
<laughs>
Kenarlar çünkü çok vakit aldı arkadaşlar. Nil'in bitirmesini bekleseydik 3 gün sürerdi eminim. 3 gün sonra çekerdik videomuzu tekrardan. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.